Bir kimyasal tepkime toplam kütle daima korunur. Buna göre yaptığı deneylerle kütlenin korunumunu ispat eden bilim adamı Lavoisier'di arkadaşlar. Şimdi Lavoisier bir miktar kalay aldı. Bunu tarttı. X miktar geldi. X gram geldi. Sonra bunu ısıtmaya başladı, yaktı. Böyle beyaz kalay 2 oksit gibi bir madde oluştu. Yine tarttı, yine X gram geldi. Demek ki dedi bir kimyasal tepkimede tepkimeye girenler ne kadarsa tepkimeden çıkanlar da o kadar. Böylece kimya bilimi başlamış oldu. Cevabımız Lavoisier'dir. Kapalı bir kapta 70 gram X maddesi 36 gram Y maddesiyle tepkimeye giriyor. 48 gram Z maddesi ve bir miktar T maddesi oluşuyor. T maddesi kaç gramdır? 70 gram X, 36 gram Y var, 48 gram Z oluşuyor. Kimyasal tepkimede tepkimeye girenlerin kütleleri toplamı tepkimede oluşan ürünlerin kütleleri toplamına eşittir. Yani girenlerde 106 gram var. Buranın da 106 gram olması gerekiyor. Demek ki arkadaşlar tepkimedeki T maddemiz kaç grammış? 58 gram. Kapalı bir kapta gerçekleşen amonyağın hidroklorik asitle tepkimesinden amonyum klorür oluşuyor. 68 gram amonyakla 146 gram hidroklorik asit tepkimeye giriyor. Amonyum klorürün oluşan miktarını soruyor. Bir kimyasal tepkimede ne giriyorsa o çıkardı. Girenler 146 artı 68'den 214 gram. O zaman arkadaşlar oluşan ürünümüz de 214 gram. 86 gram A maddesi ve 64 gram B maddesi tepkimeye girdiğinde 32 gram ve 32 gram C ve bir miktar D maddesi oluşurken 24 gram A artmaktaymış. Yani 86 gram A maddem var. Buradan arkadaşlar 24'ü artıyorsa A'dan kullandığım 62 miktar. 62 gram. B'den 64 gram vardı. 32 gram C vardı. Bize D'yi soruyor. Kimyasal tepkimede kütle korunurdu. Ne giriyorsa o çıkacak. 126 gram. 126 gramın 32 gramı C ise 94 gramı D'dir arkadaşlar. X ve Y maddeleri tepkimeye girerek X ve Y maddeleri tepkimeye girerek Z ve T'yi oluşturuyormuş. Z maddesi kaç gram? X maddesinden 70 gram var. Bakın. 70 gram var. 30 gram arttı. Demek ki X'ten 40 gram kullandım. Y'den 70 vardı arkadaşlar. Bakın bitti.
T'den 50 gram oluştu. Z'den ne kadar oluştuğunu bana soruyor. Girenlerde kaç gram var? 120 gram mı? Pardon, 110 gram mı? O zaman ürünlerde de 110 gram olmalı. 110'dan 50'yi çıkartırsak ne kalır arkadaşlar? 60 gram olarak bulunur. Tepkimede harcanan ve oluşan maddelerin kütleleri verilmiştir. X nedir? Bir kimyasal tepkimede tepkimeye ne giriyorsa kütle olarak o çıkacak. Bakın çıkanlar da ürünlerde 88 artı 72'den 160 gram maddem var. Bu 160 gram maddemin 32 gramı CH4'müş. O zaman 168'den CH4'ü çıkarak 128 gram X olduğunu buluruz. 300 gram X maddesinin kütlece %60'ı tepkimeye girdiğinde 72 gram Y ve Z oluşuyor. Z maddesi kaç gram? Arkadaşlar X'i tepkimeye soktuğumda Z ve Y'ye ayrışıyormuş. Ama 300 gram X'imin %60'ı tepkimeye giriyormuş. Yani X'im, kullandığım X 180 gram. 72 gramı Y ise ne kadarı Z'dir? 180 gram madde girdiyse 180 gram maddenin çıkması lazım. 180'den 72'yi çıkardığımda 108 gram olarak bulunur. 90 gram A maddesinin ayrışmasıyla 15 gram B ve 30 gram C maddesi oluşuyor. A maddesinin yüzde kaçı tepkimeye girmiştir? Şimdi A var. A'dan B ve C'yi oluşturuyorum. 15 gram B, 30 gram C varsa burada 45 gram ürün oluştuysa demek ki tepkimeye giren A da 45 grammış. A başlangıçta 90 gramdı. 90'ın 45'i tepkimeye girdiyse 100'ün ne kadarı girmiştir arkadaşlar? Yarısı olduğu için %50'sidir. 40 gram magnezyum oksit katısının %50'si tepkimeye girdiğinde 42 gram magnezyum karbonat oluşuyor. Tepkimede harcanan karbondioksit kaç gramdır? 40 gram magnezyum oksitin %50'si tepkimeye giriyor. %50 ne demek arkadaşlar? Yarısı. Yani 20 gram magnezyum oksit tepkimeye girdiğinde 42 gram magnezyum karbonat oluşuyor. Şimdi ürünlerdeki maddem 42 gramsa demek ki buranın da 42 gram olması lazım. O zaman karbondioksit kaç gramdır arkadaşlar? 22. 28 gram X ile 16 gram Y artansız tepkimeye girdiğinde XY oluşuyor. 28 gram X ile 16 gram Y tepkimeye girdiğinde XY oluşuyor. Peki 56 gram X tepkimeye girdiğinde kaç gram bileşik oluşur diyor. Şimdi arkadaşlar bakın 28 gram tepkimeye girdiğinde 16 gram Y ile tepkimeye girdiğinde ikisini topladığımızda 44 gram bileşik oluştuğunu görüyoruz kütlenin korunumundan.
28 gram tepkimeye girdiğinde 44 gram oluşursa 56 gram girdiğinde kaç gram oluşur? Bu bunun iki katıysa bu da bunun iki katı olur. O zaman 88 olarak cevabımız bulunur. 112 gram demir yeterli miktarda kükürt ile tepkimeye girdiğinde demir 2 sülfür bileşiği oluşuyormuş 178 gram. Kaç gram kükürt kullanılmıştır? 112 gram demirim var. Ürünlerdeki bileşim 178 gramsa bize kükürt soruyor. Bir kimyasal tepkimede ne olurdu arkadaşlar? Toplam kütle korunurdu. Buraya ne giriyorsa buradan o çıkacak. Buradan arkadaşlar tepkimeye giren kükürtümüz 66 gramdır.